Emniyet Müdürü Doğan Jandarma Komutanı Albay Gazi Sağ olun Sayın Bakanım, hoş geldiniz. Havalimanı Baş Müdürüm efendim.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Bakanım hoş geldiniz. Ali Eroğlu. Devlet Memuru Bölge Müdürü Vekili. Karayolları Bölge Müdürü. Hoş geldiniz.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Taşımacılık
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Sayın
Bakanım hoş geldiniz. Mersin İl Başkanı.
Mersin
Evet arkadaşlar, bugün Mersin'deyiz. Mersin'de Sayın Bakanımız, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Valimizle birlikte Mersin genelinde, il genelinde yapmış olduğumuz Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız çalışmaları ile ilgili görüş alışverişinde bulunup saha ziyaretlerinde bulunuyoruz. Devam eden projelerimizin yerinde incelemelerini yapıp bu projelerin en kısa zamanda bitmesi için takipçisi olacağız. Yeni yapılacak projeleri, yatırımlarla ilgili de gerekli arkadaşlarımızla görüş alışverişinde bulunup onların da belli bir program dahilinde ilerlemesi için elimizden geleni yapacağız. Şu an bulunduğumuz bölge Çukurova Havalimanı İnşaatı şantiyesi alanında bulunuyoruz. Şu an bulunduğumuz yer pistin olduğu bölge. Malumlarınızdır, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti hükümetleri döneminde 24 olan havalimanı sayısını ona 56'ları çıkardık. Yolcu sayısını 30 milyonlardan 210 milyonların üzerine çıkardık. Hava yolu halkın yolu oldu. İnşallah Çukurova bölgesi de kendilerine saygıdeğer vatandaşlarımıza, milletimize yakışır bir havalimanı limanı yapmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bütün çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Şu an pist çalışmasının üzerindeyiz. İnşallah yıl sonuna kadar bütün altyapı çalışmalarımızı tamamlayacağız. Yine havalimanı bağlantı yollarıyla ilgili çalışmalar da hızlı bir şekilde devam ediyor. Önümüzdeki yılın başlarında havalimanı yol bağlantılarını da bitirmiş olacağız. Bölgeye hizmet edecek Mersinlilere, Adanalılara yakışır bir havalimanı yapmanın çabası içerisindeyiz. İnşallah üst yapıyla ilgili de projelerimizi tamamladık. 8 milyon yolcuya ilk aşamada, birinci etapta 8 milyon yolcuya hizmet edecek havalimanı terminali projelerini tamamladık. Önümüzdeki günlerde ihalesine çıkıyoruz. Devamında 12 milyon yolcuya hizmet edebilecek kapasitede bir havalimanı projelendirdik. Burada düşünülen en ayrıntı detaylarına düşünülerek projelendirildi. İnşallah önümüzdeki günlerde ihalesini yapıp bu yıl içerisinde inşaatına başlayıp en geç 2 yıl içerisinde de inşaatını tamamlamalı hedefi içerisindeyiz. Bunun takipçisi olacağız. Sayın Bakanımız, Valimiz ve milletvekillerimizle birlikte bütün istişarelerimizi, görüş alışverişlerimizi yapıp Hizmetin bir an önce sağlanması için Çukurova'nın özlemle beklediği, onlara yakışır, milletimize yakışır bir havalimanını inşallah önümüzdeki 2 yıl içerisinde faaliyete alıp artık Çukurova bölgesi bu havalimanına hizmet verecek. Burası sırf Çukurova Havalimanı bir hava yolu olarak düşünmeyelim. Burası gerekli OSB, sanayi, deniz, limanlar, turizm, tarım, bütün sektörlere hizmet edecek çok değerli bir yatırım olacak. Buraya yaptığımız yatırım kat be kat geri dönüşü olarak kısa zamanda alacağımızı temennisi içerisindeyiz. Planlamalarımızı o şekilde yaptık. İnşallah havalimanının açılışında da beraber olacağız. Ben hepinize teşekkür ediyorum bizimle beraber olduğunuz için.
Sağ olsun Ulaştırma Bakanlığımız yaptı. Dolayısıyla şu an aslında güvenlikle ilgili sıkıntı olmasa uçak inebilecek durumda olan bir pist.
Evet, doğrudur.
Yani ifade edelim.
Evet. Peki, biz teşekkür
Evet, teşekkürler efendim.